Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Mome Entertainment'ın Chapter dört trailerını izleyeceğiz. Bu arada şurada gördüğünüz gibi Yarnaby yazıyor şurada. O ya Yarnaby sanırım şimdi göreceğimiz yaratığın ismi. Onun denek adı da bin yüz altmış altı. Birazdan göreceğiz zaten. Poppy'nin sesi geliyor şu an. Size gelmiyor çünkü kulaklık olduğu için, kulaklıktan ses şey olmadığı için, aktarılmadığı için ses, o yüzden size gelmiyor, bana geliyor. Poppy'nin çığlığı geliyor şu an sesi. Evet, şu an indi. Şöyle Chapter üçte olduğu gibi gaz istasyonu gibi bir yer var şurada. Şurada lav gibi şeyler var. Bunlar sanırım gaz ya da lav gibi bir şey bu. Fabrikanın en derin versiyonu, en derinleri bu. Fabrikanın en derinlerine geldik. O dediğim gibi ateş de olabilir. Şuradan biz iniyoruz. Şurada bir gölge var. Gördüğünüz gibi şurada. Şurayı ben bir yavaşlatayım. Şu biziz. Şurada hafif bir gölge var ya, o biziz. Ama Poppy nerede işte? Poppy yok. Hatta şurada da bir gölge var. O gölge de player'dır büyük ihtimal. Yani biziz. Ama böyle cızırtı sesler geliyor. Sanırım o yaratık cızırtı sesler çıkartıyor. Şurada bir el var. Şurada. Aktif bu arada. Şu el. Ona bastığımız an her şey aktif olacak gibi. C bir yazıyor ve bir yaratık geçiyor buradan. Sanırım bu Baba Chops. Baba Chops da olabilir. O yeni yaratık da olabilir. Boss olan, yani boss olarak düşünülen karakter de olabilir. Şurada da birisi geçiyor ama bu player mı? Yani biz miyiz yoksa Poppy mi? Onu bilmiyorum. Ama arkadaki gölgeye dikkat edin.
Arkadan jet hızıyla geçen bir şey gördünüz mü? O şey yeni boss olarak düşündüğümüz bir yaratık. bin yüz altmış altı. Çok hızlı bir şekilde geçti, gördünüz mü? Şuradan da birisi geçiyor. Ha, gördünüz mü? İşte jet hızıyla geçti, gördünüz mü? Yavaşlatıp izlerseniz daha iyi anlayabilirsiniz. Şuradan tepeden aşağı doğru jet hızıyla koştu. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz like'a abanmayı unutmayın. Böylelikle daha çok Poppy Playtime ile alakalı videolar gelebilir. Şurada deney alanları var. Şurada açık bir deney odası var. Şurası kapalı. Büyük ihtimal burada birisi var. Şurası açık. Buradan birisi çıkmış. Herhalde o az önce jet hızıyla koşan bir yaratık vardı ya, bin yüz altmış altı olan o denek. O sanırım buradan çıktı. Şu kapalı olan yerde de başka bir denek var bence. Ya da deneyleştirilen bir canavar var sanırım. Böyle cızırtılar geliyor. İşte şöyle bir... He, bu sanırım Catnap şu. Ama birisi eziyor. Kimin ezdiğini bilmiyoruz şu an. Sanırım o yeni boss dediğimiz yaratık ezdi galiba. bin yüz altmış altı. Kameralarda da onu gözetleyebiliyoruz. Ama şu an jet hızıyla geçiyor ama şuradan. Hatta şu kameralardan da gördüğünüz, gördüğünüz gibi şöyle bir tırtıla benzer bir yaratık var şuradan. Hızlı hızlı gidiyor. Bir de şurada burası ana mekan. Ana mekan diye düşünüyoruz burayı. Burada işte beş tane simge var. Bir şurası var, bir orta var, bir büyük bir alan var. Bunlar orayı temsil ediyor büyük ihtimal. Şurası küçük ana bölme. Şu sarı bir bölme var ya, kare kutu. Orası burası. Ana giriş olarak düşündüğümüz yer. Şurası biraz daha büyük bir yer. Şu mor ya da maviye benzer bir alan var ya şu kare içinde. Orası da biraz büyütülmüş versiyon bir alan.
Sanırım bu kutucuklar bir alanları işaret ediyor. Şu kırmızı işarette şu en büyük kırmızı kutucukta en büyük alanı gösteriyor galiba. Öyle olmasa burada göstermezler büyük ihtimal. En büyük alanı temsil ediyor galiba şu kırmızı kutucuk. Kare işaret. Şuradaki şey de bizi izliyor. Şuradaki göz. Şu gözlerin işaretine bir bakın. Şu an gözlerini kıstı, gördünüz mü? Sonra işaret yapıyor aslında orada. Mesela sizi izliyor ya. Sizi izlerken şöyle gözlerini kısıyor böyle. Sonra birden açıldığında kırmızı oldu gördüğünüz gibi. Bu göz bizi radar gibi izliyor. Sonra bir bakıyoruz arkada bu boss diye düşündüğümüz karakter çıkıyor. bin yüz altmış altı çıkıyor. Şöyle ilk başta sevimli gibi gözüküyor ama aslında böyle. Yani dişlerini çıkarttığına göre bize saldıracak bu eleman. Yani bu boss düşündüğümüz karakter bize saldıracak. Ocak ayında çıkacak. Bunu daha önceki videoda da söylemiştim. dört Ocak'ta mı ya da ocağın ortalarına doğru mu çıkar onu bilmiyoruz. Çıkış tarihini tam, tam net olarak bilmiyoruz. İstek listesine şimdiden ekleyebilirsiniz diye bir yazı çıktı. Şuradan da göstereyim. Şuradan Steam'e gidip buradan şeye de yapabilirsiniz. İstek listesine de ekleyebilirsiniz. iOS, Android. Şurada Steam'in şeyi var, linki var. Buradan tıklayıp siz de kaydınızı yani şey yapabilirsiniz. List, istek listesine ekleyebilirsiniz. Eğer bilgisayarda oynuyorsanız. Nintendo'da da oynuyorsanız Nintendo'da olabilir. PlayStation'sa PlayStation. Burada linkleri var. Android'e tıkladığım zaman Android'e tıklıyorum şu an. Bu oyun yok diyor. Üzgünüz, istenen U R L bu sunucuda bul-, bulunamadı diyor. Büyük ihtimal sizde çıkar. iOS'ta deneyeyim bir de. iOS'ta.
iOS'ta altı dolarmış Chapter ikisi. Ama Chapter ikisi sadece o. Şu an bu oyun çıkmadığı için Chapter dördü, o yüzden ikinci bölümü gösteriyor. Normalde üçüncü bölümü göstermesi lazım. Çünkü Chapter dört ya. Yani dörtten ikiye nasıl atlıyor? Bence üçü göstermesi lazımdı ama. Neyse, göstereceğim bu kadardı. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Bildirim çanı kapalıysa da onu açıp tüm yapmayı unutmayın ki ben video atar atmaz size bildirim gelsin. Like abanmayı unutmayın. Yani like atmıyorsunuz. Like'ı çok atın ki daha çok bende Poppy Playtime teaser, trailer, işte trailer'ını sizlere daha çok hızlı bir şekilde gösterebileyim. Bunu da söyledikten sonra bay bay. Ve az önce attığım Brawl Talk videosunu da beğenirseniz sevinirim. Bol bol like atarsanız sevinirim. Ve trendlere girersek süper olur. İzlenme açısından da çok olursa sevinirim. Bay bay.